Etkinlik afişi için genişlik bin yüz yetmiş, yükseklik bin yüz yetmiş dokuz, çözünürlük yüz yirmi. İlk önce yapacağınız etkinliğe göre farklı tasarımlar yapabilirsiniz. İlk önce okulumuzun bir logosunu yerleştirelim. Unutmayın, her zaman bir resmi eşit oranda küçültmek için Shift'e basılı tutarak köşelerden küçültelim. Arka plana farklı bir desen ya da renk geçişi vermek istiyorsak yeni bir katman oluşturalım. Kova aracına gelip ekranda bir kere tıkladıktan sonra buraya gelip sağ tıklayalım. Karıştırma seçenekleri. Burada degrade katmanı var. Buna basalım. Bu degradeden buraya tıkladıktan sonra farklı farklı geçişler var. Buradan istediğiniz herhangi bir renkleri seçebilirsiniz. Bunu seçtikten sonra eğer farklı açılarda renk geçişi yapmak istiyorsanız buradaki silindire sol tıkla basılı tutup istediğiniz yerde çevirerek hareket ettirebilirsiniz. Logomuzu ve etkinliği belirtmek için geometrik şekiller eklememiz gerek. Sol tarafta bulunan geometrik şekle tıklıyoruz, yuvarlağa. Sağ tıklayıp özel şekil aracı. Burada yukarıdaki simgeye tıkladıktan sonra buradan istediğiniz şekilde herhangi bir simge vesaire ekleyebilirsiniz. Şu şekil. Renk vermek için yukarıdaki bulunan kontür, dış çizgiler. Şimdi doldurmak istiyorsanız sol taraftaki kısma geliyoruz. Renk seçmek için bu renk paleti. Buradan istediğiniz herhangi bir rengi seçebilirsiniz. Veya klasik geometrik şekiller kullanmak istiyorsanız bu şekilde kullanabilirsiniz.
Yazı yazmak için her zamanki gibi T simgesine tıklıyoruz. Buradan. Yazının rengini değiştirmek için bu şekilde yaparsanız rengi değişmeyecektir. Yazıya tıkladıktan sonra C T R L A yapıyoruz. Şu yukarıdaki kısımdan rengi seçip bu sefer renk değişimi gerçekleşiyor. İşte alt kısma okulun konumu vesaire yazılabilir. Şu kısma tarih yazılabilir. İnternetten de farklı farklı etkinlik afişleri inceleyerek benzerlerini yapabilirsiniz. Yine farklı farklı bir şeyler eklemek için kalem aracıyla çizip tasarımınızı daha da canlı hale getirebilirsiniz. Unutmayın, bir çizim yaptıktan sonra yeni bir katman oluşturmanız gerek. Katman oluşturduktan sonra kova aracıyla renklendirerek veya istediğiniz rengi seçmek için buradaki kare aracına çift tıklayıp buradan renkleri seçebilirsiniz. Veya farklı renkler içinde bu kısma sol tıklayarak aşağı yukarı ettirebilirsiniz. Seçimi kaldırmak için C T R L'de.
Katmanı aynı anda çoğaltmak için baştaki katmana tıklıyoruz. C T R L tuşuna basılı tutarak alttaki katmanı seçip C T R L J yapıyoruz. C T R L T. Sağ tıklayıp dikey çevir veya tasarımıza göre yatay çevir de yapabilirsiniz.